Herkese günaydın sevgili dostlar. Sabah sabah yeni bir video ile karşınızdayım. Şimdi başlıkta demişim ki Anayasa Mahkemesi kapatılsın ün-, ünlem işareti. Evet, niye peki? Şundan dolayı Türkiye'de yirmi beş Aralık iki bin on üçten beri anayasa askıda durumda. Yani anayasa askıda durumda. Hukuk uygulanmıyor. Hukuk uygulanmadığı için ülkede bir nevi diktatörlük var. Zaten on yedi, yirmi beş Aralık'tan sonra hız kazandı bu. yirmi beş Aralık'ta mahkeme kararı uygulanmamıştı. Ve ondan sonra hız kıza-, hız kazandı, hız kazandı, hız kazan-, kazandı. Ta on beş Temmuz'dan sonra zaten zirveye çıktı. on beş Temmuz'dan sonra ülke tamamen diktatör, diktatörlüğe döndü. Ve zaten şu an, e, tamamen şey bir durumda. Yani padişahlığı aratan bir sistem var Türkiye'de. E, yani örnek vermek gerekirse Sedat Peker'in birçok, e, iddia ettiği akıl almaz iddialarla ilgili bir tane soruşturma açıldı mı? Hayır. Mesela ben şu an bu yayını Türkiye'de yapmış olsaydım hemen polis kapıma dayanırdı. E, hemen harekete geçerdi. İşte Türkiye böyle çürümüş bir halde. Peki Anayasa Mahkemesi'nin ne alaka kapatılmasıyla? Anayasa Mahkemesi'nin kapatılmasıyla alakası şu. Bu kurumlar şu an Türkiye'deki diktatörlüğü meşrulaştırmaktan başka bir işe yaramıyor. Dolayısıyla kapatılsa daha çok işlev görür. Daha çok iş, e, işe yarar bir, bir şey olur gerçekten. Yani şu an mesela Anayasa Mahkemesi var diye Türkiye'de batılı devletler Türkiye'ye hukuk devleti muamelesi yapıyor. İşte Amerika'sı, işte Avrupa'sı, Avrupa Birliği Türkiye'ye hukuk devleti muamelesi yapıyor. Aslında hukukun H'si var Türkiye'de, kırıntısı bile yok yani. Onun için gerçekten, e, ciddiyim, Anayasa Mahkemesi kapatılsın, bir işe yaramıyor. Hatta tüm anayasal kurumlar kapatılsın. E, Türkiye yani bir Kuzey Kore gibi olsun yani. Zaten öyle de makyajlı yani arama kaldı, az kaldı. Zaten sosyal medya yasası geliyor. O hepten Kuzey Kore'ye dönecek. Ee, herhalde T C kimlik numaralarıyla falan, e, sosyal medyaya girme gibi planları var. Ya da dezenformasyon, işte hangi kurul karar verecek bir haberin, e, işte terör yaydığını ya da dezenformasyon yaydığını kim karar verecek? İşte A K P karar verecek. Dolayısıyla ya Kuzey Kore'ye döneceğiz yani kısaca. Onun için bence sadece Anayasa Mahkemesi değil, bütün kurumlar kapatılmalı. E, Türkiye Kuzey Kore olduğunu ilan etmeli. Biz de bu maskeli balodan kurtulalım yani. Türkiye'de bir maskeli balo var. Yani on beş Temmuz gibi mizansen, e, var. Yani mizansen diyorum, kanlı bir şey ama adam onun üstünden kendi diktatörlüğünü kurdu mesela. Ama işte deve kuşları, Avrupa'sı, dünyası sanki anlaşmış durumda. Hep bir, e, müttefik olmuşlar Müttefik olmuş, olmuşlar yani. Cemaate karşı bir soykırım uygulanıyor ama dünya sessiz. Ee, yani on beş Temmuz'da hiç alakası olmayan insanlar, ta Moğolistan'daki öğretmenler kaçırılıyor. Ne alakası var on beş Temmuz'da bu insanların? Ya da Anadolu'nun ücra bir köşesinde Bank Asya'da hesabı olan insanlar. Ne alakası var? İşte Türkiye böyle bir diktatöryal yönetim altında. Onun için bütün Anayasa Mahkemesi tek değil, bütün anayasal kurumlar kapatılmalıdır. Biz de bu maskeli balodan kurtulalım diyorum. E, like atarsanız sevinirim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hatta e, arkadaşlarınıza gönderirseniz sevinirim. Başka bir videoda, e, başka bir yayında görüşürüz sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.